Arkadaşlar, o şeyden, denizden çıktık. Başka denize gidiyoruz. Çünkü biz daha iyi denizler hak ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Dayım yeni geldi. Kanalıma renk veriyor. Evet arkadaşlar, yürüyoruz.
Şey gibi dolaşıyor.
Yürüyoruz. Dayım da yürüyor. Dayım da yürüyor. Ben de yürüyorum. Ayıp dayı, ayıp ya.
Pardon.
<laughs> Yapma abi, yapma. Arkadaşlar şu an paramız yok. Para bulmamız lazım. Buraya ne yapmışlar bu evi ya? Bak bak. Tabii kirasını bilemeyiz. 1 milyon, 1 milyon olabilir. Milyar milyon. Şu an bir yola giriyoruz. Dikkat, yaya geçidi. Barınağımız kamera sistemiyle gizlenmektedir. İzlenmektedir. İzlemek. Ha, solumda cennet var. Cennete çıkıyor bu kapı. Medine'ye varamadım. Gül buna.
Arkadaşlar 3. destinasyona gidiyoruz. İlk iki tanesinde neydi lan onun adı? Deniz anası vardı, yosun vardı. Birine girdik.
Katliam yaptık.
Ben yüzdüm, bu arkadaş yüzemedi. Neredesin lan? Mecbur kaçtık.
Deniz anası vardı çünkü.
Şimdi başka bir yere daha gidiyoruz. Burası da olmazsa eve döneceğiz arkadaşlar.
Ah, lanet olsun, bu ne sıcak.
Amerika bizi kıskanıyor.
Evet.
Kapat. Evet arkadaşlar. Denizde bulunan bir su balığısını görüyorsunuz. Şu işte deniz balığısı. Pek yüzemez. Genelde kenarlarda yaşayan bir canlıdır. Açılırsa eğer en fazla 2-3 metre. Normalde 5 metre. Sonra geri döner arkadaşlar. Şu an kendi doğasında görüntülüyoruz. Bu canlı aynı zamanda karaya çıkıp yaşayabilir. Gördüğünüz gibi şu anda yiyecek yengeç arıyor. Ekonomik sıkıntılar onu da vurmuş. Arada bir balık yakalıyor. Geçen bir tanesini canlı ağzına attı. Çok şaşırdık. Ama tabi bu deniz canlısı vahşi bir yaratık. O yüzden normal ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Denizde av alıyor tekrardan. Hani aşırı garip bir nesne. Bulmaya çalışıyor orada. Deniz canlısı ayrıca güzel taşlar varsa toplayıp takı yapıp da satıyor. Bak görüyorsunuz şu an. Hatta bir deniz canlısı. Ama su balığısı. Çok tehlikeli bir canlı arkadaşlar. Gerçekten tehlikeli bir canlı görüyorsunuz. Şu an beni gördü galiba. Bana doğru geliyor. Şu an bana doğru geliyor. Çok sıkıntılı bir durum. Evet arkadaşlar, galiba bu su balığısı karaya çıkacak. Evet görüyorsunuz, karaya çıkacak. Mükemmel bir kamuflaj yeteneğine sahip gördüğünüz gibi. Kafasını tamamen sokunca gözükmüyor. Yosun zannediyorsunuz. Evet yavaş yavaş bana doğru geliyor. Yavaş yavaş bana doğru geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an bana atak yapmaya çalışıyor ama suların azgınlığına kurban gitti az önce. Çıkamadı arkadaşlar. Başaramadı. Bir daha deneyecek şimdi. Evet, çaktırmadan arka üstü yüzüyor. Bu canlılar çok onurlu canlılardır. Onurunu kaybederse ölür. Gel buraya. Evet. Görüyorsunuz. Tamamen kendinden geçmiş bir durumda şu an. <laughs> İnanılmaz bir canlı ya. Evet. Bak gördüğünüz gibi beni gördü ama kaçırmak için teması yavaş yavaş kuruyor. Yavaş yavaş köpek balığı gibi gelecek yani. Bak görüyorsunuz. Hatta bir timsah yavrusu. Hatta bir orangutan. Bakın. Hipopotam gibi yükseliyor şu anda. Çıkabilirse gerçekten müthiş bir an olacak. Çünkü bu su canlısının karaya çıktığı pek görülmemiştir. Herkes göremez yani. Dediğim gibi karada yaşar ama gizli yaşar. Şu an zaten çıkamadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Şu an çıkamadı. Çıkabilir. Çıkamayabilir. Belli olmaz. Sürünerek gelme taktiğini uyguluyor şu anda. Bu erişkin su balıklarının yapabileceği bir şey. Yani şu an gördüğünüz gibi sürünerek geliyor. Orada oturdu biraz. Orada oturdu biraz. Burnum aktı. Evet, şu an çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Evet. Bunu başarırsa kayıtlara geçecek arkadaşlar. Başarabilecek mi yoksa düşecek mi? Büyük bir merakla izliyorum. Aradan girmeye çalışıyor. Belki de oradaki inine girecek, belli değil. O arada küçük bir iğne var arkadaşlar. Orada yaşıyor. Evet, yukarı doğru çıkıyor. Bize doğru geldi. Aman <laughs> Müthiş bir belgesel yaptı.
Güneşten korunuyoruz.
Arkadaşlar dayımla beraber meditasyon yapıyoruz. Şu an çok sakin ve sessiz. Görüyorsunuz. Bak parmağını da kaldırıyor ki baş parmağını. Meditasyonu tam uyumak için. Odaklanmış bir zihin taşı bile böler.
Sağ baştan say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 tane daha var arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bugün dayım 3 yıllık kickbox yeteneği ve mükemmel kitle kontrolü sayesinde şimdi bu ağlardan tırmanacak ve arkaya atlayacak. Çok seri bir şekilde ve hızlı bir şekilde. Evet dayı, izliyoruz seni. İşte Spider-Man bu olmalıydı. <laughs> Ne oluyor dayı?
Komutanım, inemiyorum komutanım.
<laughs> Bu ne biliyor musun? Neyse güzel ortaya yok. Evet arkadaşlar, şimdi dayım bu ağdan atlayacak. Bakalım atlayabilecek mi? Kendisine güveniyoruz. Evet. Mükemmel. Amerika'nın poposu.
Evet. Hamza rekor için başlıyor. Hamza, işaret bölümünde başla. Evet arkadaşlar, tam 10 saniyede bu duvarı geçti. Başardı. 7 saniye yapmam üzerine Hamza bir kere daha deneyecek. Başla Hamza. <laughs> Orada çok zaman kaybediyorum. 9 saniye sürdü. Rekor olarak bu son denemesi arkadaşlar. Başla. 5 6 saniye.
Arkadaşlar ben 5,5 saniye yaptığım için dayım şimdi rekoru kırmaya çalışacak. Ah siktir. <laughs>
Başla. Hamza. Başla. Başla. 4 saniye.
Bana bak şimdi.
Yorulduk arkadaşlar.
Evet, şimdi şurada dinleyeceğiz. Oğlum aslında bize sabah koşabiliriz. Biz niye yapmıyoruz bunu?
Çünkü biz enayiyiz, eşeğiz biz.
Buradan mı yapsak, buradan mı? Hangisini hazır? Neyse buradan başlayalım. Hazır mısın? Yok lan, burada çok ağırlık oldu. Şu aralara <laughs> nereden çalıştığını geçer. Öyle mi?
Bak nasıl gururla eğilip kalkıyor. Alışmış işte.
Ya bu basit ya. Ağırlık yok çünkü arkamda, anladın mı? Geri ağırlığı koyacağım buraya şimdi. Bak o zaman nasıl oluyor? Ama bu arkadaşlar 110. tekrarım, o yüzden biraz zorlanmaya başladım. <laughs>
Sabahtan beri buradayız arkadaşlar.
Koşu yaptık bak, koşu yolunu çek. Koştuk önce arkadaşlar. Bundan sonra her sabah koşu var. Yani yağmurda da koşu var.
Rize cennet cennet.
Türkiye cennet, bize mükemmel, özel bir ve dolar bulunca bu kadar yeter bende. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arkadaşın bu zargananın ikinci günü. Görüyorsunuz bacakları. Çalıştırıyor arkadaşlar. Bak burayı da çalıştırıyor. Orayı çalıştırmıyor. <laughs> Ne kadar kötüyüm ben. Evet. Arkadaşı görüyorsunuz. Müthiş bir arkadaş. Büyüyünce şampiyon olacakmış öyle dedi. <laughs> Oğlum kamera seni sevmiyor ha. Sana odaklanmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş. Başla.